Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Alacakaranlık devri bitti. Şimdi şafak vakti.
Desteğe ihtiyacım var. Tamam.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna. Ya! Cevabımı oklarımla veririm. Arkana bak. Ben oradayım.
Bağlantı kesiliyor.
Ha! Gayemden geri dönmeyeceğim.
İlk kan. Katledildin.
Ay kayboluyor. Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak. Oklarım daima hedefini bulur.
Düşman katledildi.
Ya! Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Bekle. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Dilerim ay sana merhamet eder.
Takım arkadaşın katledildi.
Ormandan bir armağan. Ay ebediyen üzerimize parlasın. Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Çalıya dikkat.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Kaplumbağaya saldır. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir çekil yıktı. Anlaşıldı.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Düşman katledildi.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Düşman takımın kayıp. Kaplumbağayı katletti. Geri çekildi.
Ya! Ha!
Seri katil.
Bilgece bir seçim. Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Kana susamış.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Saldır! Saldır! Kuleniz yıkıldı. Durdurulamıyor.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz.
Takımın bir kule yıktı. İki de iki.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Buraya kadar. Üçte üç.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz çök.
Saldır! Geri çekil.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Geri çekil.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Efsanevi.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Saldır. Takımın kaplumbağayı katletti.
Bilgece bir seçim.
Katledildi. Kuleniz saldırı altında. Saldır.
Ay ışığı benimle.
Efsanevi. Düşman geri çekildi.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz çök.
İki de iki. Geri çekil.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna. İşgalcilere merhamet yok.
Saldır. Efsanevi.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Seri katil. Buraya kadar.
Arkana bak. Ben oradayım.
Efsanevi.
Dilerim ay sana merhamet eder.
Bir kuleyi yıktın.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa, ay ebediyen üzerimize parlasın. Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
İki de iki. Üçte üç. Buraya kadar.
Ah!
Takımın bir kule yıktı. Zafer.